Ee, en çok, en sık rastladığınız bilinen yanlış hangisidir kanserle ilgili?
En basitinden aç kalınarak kanserin tedavi edilebileceği ile ilgili o bilgi yanlış maalesef. Çünkü kanser e, paraziter bir hastalıktır. Maalesef kendine hayat veren bünyeyi öldürme pahasına çoğalır ve sonuçta hem o vücudu hem o bünyenin ölümüne neden olur hem de kendi ölümüne neden olur. Kanser hücreleri aç kalındığı zaman vücudun kendi yağ dokusunu, protein dokusunu, yani kasları, yağlarımızı kendine besin olarak kullanır, eritir ve bir şekilde besin kaynağını sağlar. O nedenle aç kalınarak kanser tedavisi olmaz. Aç kalınmasıyla hastalarımıza tam tersine daha kötü sonuçlar görüyoruz. Ve en önemli hayatta bizim tutunmamızı sağlayan kaslarının kaybına ve bu da erken ölümlerine neden oluyor. Ama burada e, bunu nasıl e, kanser hücrelerinin bu kendi besinle beslenme ritüelini nasıl bozabiliriz? En azından aralıklı oruç, aralıklı aç kalma dediğimiz hafta içi beş gün normal gıda tüketmek, hafta sonu kalorisiz sebze suyu tüketmek veya sebze tüketmek aslında kansere gerek kanser tedavisinde gerekse de kanser tedavisinde kanserden korunmada başarılı stratejilerden birisidir.
Kas